Efe, Emir, annem. Ne yapıyorsunuz? Ay çok heyecanlandı Efe. <gasps> Efe ne yapıyorsun? Hayır anneciğim, hayır. Bak ben sana süt getirdim çikolatalı ekmeğinin yanında. Çocuklar soda içmez ki, midelerine zararlı. Sütünü iç güzel güzel bakayım annem. Aferin sana, bak ne güzel sağlıklı şeyler ya anneciğim. Kardeşin de senden öğrenecek. Değil mi Emir? Ay çok heyecanlandı, çok.
Tamam, tamam bunu içerim ben.
Tamam annem, hadi sen onu iç. Efe ne yapıyorsun?
Bu yiyecek işte, pasta yiyorum.
Efe hayır anneciğim, bak muzlu pasta yerine ben sana muz getirdim. Al bakalım muzunu ye. Ver bakalım, bu pastayı da yemek yok. Hadi geç yerine, yürü. Hayır anneciğim yürü. Sağlıklı yiyecekler yiyeceksin. Yürü bakalım. Şu pastayı alıp götüreyim. Muz varken niye muzlu pastayı yesin?
Oley, en sevdiğim burger, hemen sessiz sessiz gideyim de.
Efe anneciğim. Efe ne yapıyorsun? Efe daha onu bitirmeden sütlerini. O ne bakayım? Hayır Efe hayır, sağlıklı yiyecekler yiyeceksin. Bak ben sana ne getirdim, biber. Al bakalım.
E bak bu da süt, o da süt.
Hayır anneciğim, o sağlıklı değil. Al bakalım biberini. Hadi ye bakalım biberini güzel güzel, tamam mı? Öyle bakmak yok Efe. Hadi bakalım. Sana da getireyim mi anneciğim? Ah, İstedin mi sen de? Sana da getirsin anne. Anneciğim böyle şeyler yiyeceğine biber yiyeceksin. Ye bakayım. Hayır anneciğim, düzgünce ye. Hadi bakalım. Efe beni kandırıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ağzında göreyim. Aferin.
Bunu açıp beraber yiyelim mi? Ben size açacağım.
Efe'ye patates haşladım. Çok sevecek. Efe bak size patates. Hayır Efe anneciğim ya. Efe abur cubur yok diyorum. Ver bakayım onu. Böyle abur cuburlar yiyeceğine bak.
O zaman bu yesin.
Al bakalım patates ye. Bak patates haşladım. Çok güzel. Anneciğim sağlıklı şeyler yemelisin, tamam mı? Anlaştık mı Efe? Aferin. Hadi sağlıklı şeyler yiyin annem, yemeyin böyle şeyler. Kardeşine örnek olmalısın. Sen de gel buraya bak, ellerin sıkışacak orada Emir. Ellerin sıkışır anneciğim. Tamam mı?
Zaten geçen gün sıkıştırdın.
Sıkıştırdı mı ellerini? Dikkat etsin anneciğim, sen de ona dikkat et. Bak yine yapıyor bak. Bak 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 neler yapıyor bak.
Sanki spor,
Kızarım sana, çok kızarım.
sanki spor, spor çalışıyor.
Hey Allah'ım ya.
Araba kullanmayı çok seviyorum. Abicim sen oyuncağınla oyna, ben boya yapacağım. İşte bu sayfa. Anneme yakalanmazsan iyi. Sana boya kalemi veremem. Ağlama Emir.
Eyvah eyvah, bu odanın hali ne böyle? Her yeri dağıtmışsınız ama Efe. Neredesiniz anneciğim? Burada mısınız? Bak. Bak oyuncağın da ışığını açık bırakmışlar. Ah ah Efe. Efe neredesiniz? Odanda mısın? Yok. Efe nerede? Aa Efe. <gasps> Efe ne yapıyorsun anneciğim? Ama Efe yatağa boyalar dökülmez ki. Anneciğim ama böyle hep kötü olur. Ne yapıyorsun böyle ama annem?
Boya yapıyorum.
Ben sana bir çare bulayım mı? Bak burada yapmak istiyorsan boyayı gene izin veriyorum. Ama böyle yatağın üstünde rengarenk boyalar örtümü boyar hep. Ben sana bir çare buluyorum, bekle. Ağlama annem, al sen de. Al sen de bak abinin ışıklı silahını. Al. Bak bak bak. Al bakalım, koydum. Bak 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 orada ışıkları yanıyor. Ben şu masaya getireyim, bak çok sevinecek şimdi. Bununla çok güzel boya yapabilir. Efe geliyorum. Ta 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 tam. <laughs> Aklına gelmedi mi hiç Efe? Efe. Aa bayıldı. Kalk otur bakalım. Kalk otur. Masamızı koyalım. Masaya koyduk. Şimdi boyama defterlerini koy. Sen niye bağırıyorsun böyle annem? Çok ayıp. Sana boya veremez abi. Boyalarını koy buraya, doldur. Anneciğim buraya değil. Buraya. Bak. Alalım şunları da. Buraya dolduralım. Bak. Bunları da buraya. Evet onu da.
Buna gerek yok. Yerden kahve.
Şimdi ne yapıyorsun? Ayaklarını şu boşluktan uzat. Uzat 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 uzat. Evet. Şimdi rahat rahat boyanı yap bakalım.
Ama zar zor bulur böyle.
O zaman kalemlerini şuraya koyalım. Bak öyle. Ne dersin?
Ya, iyi fikir aslında.
Böyle koyalım. Ya da istersen bak buraya dolduralım bunları. Bak şimdi anneciğim. Doldurduk. Buradakileri de doldurduk. Doldurduk. Bunları da ver. Heh. Ay düştüler hep. Böyle. Nasıl?
İyi.
Allah. Kalem istiyor, ona ne versem Efe ya? Ona bir şeyler vermem lazım ama acaba ne versem? Emir sana ne vereyim anneciğim? Aa bak sana ne getireceğim. Bekle. Bekle Emir, bekle. Emir'e de buldum bir şey. Efe'nin uçağı. En sevdiği uçak Emir'in. Emir. Bak sana ne getirdim. Aa, çalıştıralım mı Emir? Aa, al bakalım. Bak anneciğim. Hadi otur oyna bakalım. Aferin benim oğluma. Bitince bana göster, tamam mı? Çok merak ediyorum. Anlaştık mı? Çak. Çok hevessiz oldu. Bana böyle güçlü bir çak. İşte bu benim oğlum böyle güçlü bir çocuk çünkü. Efe. Nerede? Neredesin? Ne yapıyorsun orada?
Ama çıkmıyor.
Çık bakayım orada ne yapıyorsun? Ne oldu?
Biz canım çok pizza istiyor.
Anneciğim pizza resimlerine mi bakıyorsun burada?
Hı hı.
Anneciğim ama virüs var. Dışarıdan yemek istetemiyoruz Efe. Biliyorsun değil mi? Hem anneciğim onlar çok da sağlıklı değil. Ama sana bir sürprizim var. Kalk bakalım ayağa. Eğer istersen seninle birlikte güzel büyük bir pizza yapabiliriz. Ne dersin? Hadi koş o zaman, yürü mutfağa bakalım. Malzemeleri sen seçeceksin, tamam mı? Ver bakalım o telefonu bana. Babanın telefonunu. Hangisinden yapsak acaba ya?
Ben de istediğimiz gibi yaparım.
Efe, bence şundan yapalım. Çok güzel görünüyor.
Aa, ayağımı vurdum. Bakalım, bakayım.
Şu çok güzel görünüyor. Bak şundan yapalım. Ne dersin?
Bence de.
Hadi koş yürü. Bekle anneciğim. Hamuru hazırladım. Malzemeler senden Efe Usta. Bakalım neler seçeceksin bize. Ver bakalım, sırayla malzemeleri bekliyorum senden. Bakalım ne çıkacak senden. Biber. Başka? Kaşar peynir. Şuraya koyalım. Başka? Sucuk. Vay güzel. Evet. Başka? Sosis. Bu kadar mı? Mant Aa, mısır.
Mantar, mantar.
Mantar da vardır belki. Başka? Mantar. Evet. Bitti mi?
Hayır.
Daha seçeceğin var mı? Anne mayonez sonradan. Bu kadar mı malzeme seçtin?
Ha?
Hadi yapmaya başlayalım bakalım. Hazır mısın? Hadi otur bakalım.
Evet.
Hadi başlayalım bakalım az.
Hayır.
Ne oldu?
Salça eksik.
Ne salçası?
Ha, pizzanın salçası. Tamam, onu sürelim önce.
Onu yap.
Sürelim şunu. Efe, ben bunu elimle süreyim mi? Daha güzel olur. Ne dersin?
Ben yap. Ben, ben değil ama sen yap onu.
Tamam peki, ben süreyim o zaman. Dur şu kaşığı bırakayım.
Büyük yaptın gibi.
Tamam. Salçamız hazır. Şimdi sıra birazcık kaşar. Dök bakalım usta her yere. Azar azar. Bütün kaşarı bitirmiyoruz biliyorsun değil mi? Evet, her yerine çok az biraz kaşar. Biraz daha dökelim. Kaşarı hallettik mi?
Evet.
Hallettik. Sıra sucuklarda. Teker teker mi atacaksın öyle?
Aha.
At bakalım. Güzel gidiyor. Bakalım pizzamızın sucuklarını da atıyor Efe Usta.
Son bir tane kaldı.
Sonuncuyu da koy. Tamam. Sonuncuyu da koyduk.
Şimdi
Şimdi sıra mısırlarda.
mısır.
Mısırları şöyle vereyim sana usta. Hepsini dök bakalım. Evet. Sonuncuları da dökelim. Evet usta, mısırı da hallettik. İkinci kap gitti. Sıra hangisinde?
Sosis.
Sosislerde sıra. Evet, dökelim bakalım sosisleri.
Fiu.
Teker teker mi atacağım bunları da?
Hayır.
Bence de öyle atma. <laughs> Evet. Sosisleri de dolduralım. Sonuncuları da koyuyoruz. Efe öyle mi atacağım? <laughs> Sosisleri de attık. Sıra o kabı da koyalım bir dakika. Kabı koyalım yerine. Son kaldı iki malzeme.
Tamam. Şimdi ikimiz birden. Sen mantarları, ben bunları.
Ha, ben mantarları mı dökeyim? Sen de biberleri döküyorsun. Tamam. Ben de mantarları dökeyim.
Çoktan pizza olmaya başlamış.
Evet.
Çok mu döktük? Abarttık mı yoksa?
Yo, bence iyi oldu.
Şey değil mi? Şey, stres çarkına benzemiş. Ay mantara benzemiş.
<laughs> Mantarlarımızı da attık. Evet, şöyle dizelim.
Bir ta birkaç tane daha var.
Sonuncuyu da döktün.
Bu gol, bu, bu.
Bitti mi? Ve en son, en önemli yerdeyiz. Biliyorsun değil mi?
Peynir mi? Kaşar mı?
<laughs> Tabii ki de evet. Şimdi kaşarı dökme zamanı. Hadi bakalım.
Sonrakiler geliyor.
<laughs> Efe öyle mi attın? Ama bence şahane bir pizza oldu Efe. Ne dersin?
Bence de.
Şimdi ben bunu fırına atıyorum ve pişmesini bekliyoruz.
Onlar da
Nom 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 yiyeceğiz değil mi? Bak anne, böyle daha güzel olmadı mı? Anneciğim yapma öyle.
bence, bence şimdi yesek daha taze olur ha.
<laughs> Efe, bir şey diyeyim mi sana? Bak bak ne diyeceğim. Bak böyle hem sağlıklı oldu hem de sen de onu sevmiyorsun diye vermedin herhalde dolaptan bana, değil mi?
Evet, bir tek zeytin yok zaten ama neyse.
<laughs> Seni gidi seni. Hadi koş ellerini yıka şimdi bakalım, ben de bunu fırına atayım.
Robot geliyor.